Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar. Eril enerjiler ve dişil enerjiler, hepiniz sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor derken bu tarot açılımımız şu şekilde olacak. Dileğiniz olacak mı? Niyetiniz kabul olacak mı? Bugün şöyle bir açılım yapalım. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Eril ya da dişil enerjisiniz. Aklınızdan ve kalbinizden geçen dilekleriniz ile alakalı bakalım nasıl bir yanıt, nasıl bir cevap alacaksınız? Olmayacaksa niçin olmayacak? Gibi gibi. Umarım en net cevapları alırsınız diyelim. Bu arada kanalıma abone olmak isteyen cümle cemaatiniz abone olabilir. Diğer videolardan haberdar olmak için ise zil sesini tüm yapabilirsiniz. Eğer ki bana destek vermek istiyor iseniz ufak bir yorum ve like, beğeni yapmanız yeterli. Kalbinizin, gönlünüzün ekmeğini kat be kat yemeniz dileğiyle ve temennisiyle balıklar. Umarım umduklarınıza nail olursunuz. Sizin için hayırlı olan her ne ise o olsun diyelim. Aman Allah'ım, balık burçları. Evet. Aa. Aa. Yani balıklar, bakın şu iki kart kovaları da çıkmıştı diye hatırlıyorum. <clears throat> Acaba yükselen ya da ay burcunuz kova olabilir mi? Şu iki kartı da hemen çektiniz kendinize enerjinizde. İkilemde kalacağınız bir takım konular söz konusu olacak. Sizlerin de dileğinize, niyetinize ulaşmamanız için uğraşan birileri olabilir etrafınızda. Ayrıca yükselmenizi istemeyen, başarılı olmanızı çekemeyen, habire önünüze engel, habire önünüze taş koyan biri var mı etrafınızda ya da birileri? Hatta bu kişiler zamanında belki de size <clears throat> büyük bir iftira boyutunda konuşmalar yapmış da olabilir. Her ne olursa olsun bir şekilde arzu ettiğiniz, niyet ettiğiniz konu ile alakalı sizden yana, sizden tarafa olumlu gelişmeler olacak. Devlet ile, hükümet ile, belediye olabilir, bakanlık olabilir, resmi kurum ve kuruluşlar ile alakalı bir dileğiniz var ise bu dileğinize en yakın zamanda inşallah olumlu yanıtlar alacaksınız diyebilirim. Kılıç kadar keskin kararlarınız söz konusu olacak. Olaylar lehinize gelişecek arkadaşlar. İstek ve arzularınıza giden yolda kavuşmamanız için uğraşanlar var etrafınızda. Ama sizlerde de bir ikilem olacak, bir kararsızlık olacak. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diye Mecburi bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Bir seçenek, iş olur, aşk olur. Artık seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Ama olaylar lehinize gelişecek diyebilirim. Evet sevgili balıklar, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kanalıma abone olmak isteyen hepiniz abone olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için ise zil sesini tüm yapmanız kafi. <coughs> Eğer ki bana destek olayım diyor iseniz de ufak bir yorumunuz ve like atmanız yeterli oluyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bye bye.